Bitlis özel programıyla bu hafta sizlerle olan Meltem Dikici, kentteki gelişmeleri sizler için araştırdı. Bitlis'te tarih, turizm, eğitim, tarım ve hayvancılık ve dahasıyla kentte sosyal yaşamı araştıran Meltem Dikici bu hafta Bitlis AK Parti İl Başkanı Kadir Köstekçi'yi de zirve konuğu yapıyor.
Kadir Köstekçi ben, avukatım. AK Parti Bitlis İl Başkanı olarak yaklaşık iki yıla yakındır görev yapmaktayım. Cumhurbaşkanımızın takdirleriyle. Bundan öncesinde de iki dönem e, Siyasi Kuşlar Başkanlığı yaptım. Bitlis Belediye Başkanımız Nesrullah Başkan'ın il başkanlığı döneminde iki dönem onun Siyasi Kuşlar Başkanlığı'nı yaptım. Ondan önce de iki dönem e, Adilcevaz İlçe Yönetimimizde Siyasi Kuşlar Başkanlığı yaptım. Yine sivil toplum örgütlerinde görev aldım. Yaklaşık on iki yıl baromuzda görev aldım. Baro Başkan Yardımcılığı yaptım, saymanlık yaptım. Barolar Birliği delegeliği yaptım. Yine Eğitime Destek Platformu, eski ismi İmam Hatip Okulları Platformu'nda ilk önce Adilcevaz Koordinatörü, ardından dört yıl boyunca Bitlis İl Koordinatörlüğü görevini yürüttüm. Ardından dört yıl boyunca da Doğu Anadolu Bölge Koordinatörlüğünü yaptım. Yine ilimizde spor alanında gençleri bir araya getirmek için bir çalışma yaptık. TÜRŞAD Spor Kulübü'nün başkanlığını yaptım. Mahalle takımı şeklinde devam eden TÜRŞAD Spor Kulübümüz biz, bizim başkanlık dönemimizde dört buçuk beş yıl içerisinde Süper Lig'e çıktı. Voleybol erkekler Efeler Ligi'ne çıktı. Galatasaray'ın Fenerbahçe'nin olduğu ligde Galatasaray'da Fenerbahçe'de yenme şerefine nail oldu takımımız.
Başkan Kadir Köstekçi'ye soruyoruz. Bitlis nasıl bir kenttir?
Evet. Bitlis tabii her yönüyle çok marka bir şehir. Marka olarak ön plana çıkmış dünyadaki şehirlerin çoğunda bir özellik vardır. Ama Bitlis'te belki onlarca özellik var. Müsaadenizle ben onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Tabii Bitlis yaklaşık beş bin yıllık tarihe sahip çok nadide bir kent. Ahlatıyla, Adilcevazıyla, Tatvan'ıyla, Norşin'iyle, Mutkisi'yle, Hizan'ıyla, Bitlis merkeziyle e, harika bir kent. Şimdi e, tabii İskender döneminde yapılmış bir kalemiz var. E, Hindistan seferine giderken komutanı Batlis'e Bitlis'te bir kale yapmasını emreder. Döndüğümde öyle bir kale yap ki ben dahi orayı fethedemeyeyim şeklinde talimat verir. Hindistan seferi sonrasında Batlis'in kumandanındaki e, Bitlis'teki ordu e, İskender'in ordusunu mağlup eder ve İskender Bitlis kalesini zapt edemez. Ardından İskender büyük kahır çeker e, ve sonrasında kabul ettiğini, e, yenilgiyi kabul ettiğini ifade eder. Batlis'i yanına çağırır ama sonrasında Batlis'i idam eder ve şehrin ismi o günden bu yana Batlis'ten kalma Bitlis olarak devam eder.
Yine biz deniz diyoruz. Bitlis Denizi diyoruz. Çünkü Van Gölü'nün çok önemli bir kısmı Bitlis sınırlarındadır. Tarihteki ismi de Yukarı Deniz'dir. Bahri Ahlat'tır, Bitlis Denizi'dir. Fakat Cumhuriyet döneminden sonra ismi Van Gölü olmuştur. Fakat Bitlis, e, Van Gölü'nün çok önemli bir kısmı Bitlis'te olmasından kaynaklı biz Bitlis Denizi olarak ifade ediyoruz. Ve Bitlis son süreçte Cumhurbaşkanımızın katkısıyla çok önemli bir dönüşüm ve değişim geçirmiştir. Derelerin, deremizin üzerindeki, Bitlis Deresi'nin üzerindeki tüm yapılar yıkılmış. Derenin altındaki e, kervansaraylar, camiler, hanlar, köprüler ortaya çıkmış. Bitlis'in tarihi yapısı gün yüzüne çıkarılmış. Velhasıl Bitlis'imizin tüm tescilli yapılar yine AK Partimiz döneminde Cumhuriyet, e, Cumhurbaşkanımızın destekleriyle e, o, o, turizm gelirlerinin ortaya çıkması anlamında çok önemli bir yer edinmiştir. Hedefimiz Bitlis'in turizmden en fazla gelir elde eden ilk beş şehir arasına girmesi yakın zamanda, ardından ilk üçe girmesidir.
Peki Sayın Köstekçi, Bitlis'te yatırım yapmanın cazibesi nedir? Bölge kalkınmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
İlimiz altıncı bölgede bulunmaktadır. Yakın zamanda ilimizde bir tekstil kent, organize sanayi bölgesi ve tekstil kent kuruldu. Bugün o tekstil kentte henüz yakın zamanda kurulmuş olmasına rağmen tekstil kentteki iş yerlerinin tamamı alındı ve söz konusu alınan yerlerde yatırımlar başladı. Ve yaklaşık on beş bin civarında sadece tekstil kentimizde ve O S B'mizde çalışan insan durumu söz konusudur. on beş bin insan. Tüm ildeki tekstilde ve diğer yatırımlarda çalışan insan sayımız yirmi bini geçmiş konumdadır. Tabii eğitim Cumhurbaşkanımızın, partimizin, hükümetimizin en önemli e, yatırım alanlarından ve en fazla kıymet verdiği alanlardan bir tanesidir. Bitlis'te elhamdülillah bu anlamda eğitimde Cumhurbaşkanımızın, hükümetimizin sunmuş olduğu imkanlardan fazlasıyla faydalandı. Burada tabii eğitim alanında çok ciddi yatırımlar yapan, çok ciddi katkılar sunan BETAV Vakfımıza, Eren ailesine de çok çok teşekkür ediyoruz. Üniversitemizden ta e, ilkokula kadar, Bilsem'e kadar çok önemli katkılar olmuş. Ben Eren ailesine, BETAV'a da çok teşekkür ediyorum. Yine e, Kiler ailesinin, Gencer ailesinin de eğitime çok önemli katkıları var. Ve onlarla birlikte yine yakın zamanda birçok vakfımız, geçen e, yol alanda bir okul açtık. Birçok vakfımızın eğitime çok ciddi katkıları var. Devletimizin yapmış olduğu katkılarla birlikte buranın insanının, buranın memleketinin, hemşerilerimizin de çok önemli katkılar verdiğini de ifade etmek istiyoruz. E, İlimize bir bölge araştırma eğitim hastanesi ile ilgili bir sürecin son aşamasına geldiğimizi de ifade etmek istiyorum. Cumhurbaşkanımızın, hükümetimizin sağlık alanında yapmış olduğu tüm bu yatırımlarla birlikte hem bölge eğitim hastanesine hem de tıp fakültesine inşallah yakın zamanda kavuşacağımızı belirtmek istiyorum.
Bölgenin marka değerlerinde tarım ve hayvancılık önemli. Bu alanda neler ön plana çıkıyor?
İlimizde biraz önce söylemiş olduğum gibi çok bereketli topraklarda, çok kıymetli mekanlarda yetişen çok önemli şifalı bitkiler vardır. Ve aynı zamanda dünyanın en kaliteli balı, dünyanın en kaliteli balı Bitlis'te üretilmektedir. Londra'da son iki yıldır dünyanın en kaliteli balı Bitlis'te olduğu tescillenmiş ve Türkiye'nin birinci balının Bitlis'te olduğu da ortaya konulmuştur. Bu yüzden biz balımızı da tatmaya tüm ülkemizi davet ediyoruz. Yine dünyanın en kaliteli cevizi Bitlis'imizde Adilcevaz'ımızın cevizidir. Yine Hizan ilçemizde pirinç üretilmektedir. Yine Bitlis Deresi'nin inciri Ege bölgesinin incirinden çok daha kalitelidir iddia ediyoruz. Ve dünyanın en kaliteli tütünlerinden birinin de Bitlis'te olduğunu da buradan açık yüreklilikle ifade etmek istiyoruz.
Kentin yemek kültüründe neler ön planda? Mis kokulu büryan tabii ki Bitlis'in simgesi.
Bizim gastronomi deyince çok önemli e, tabii ki yiyeceklerimiz de var. Bunların başında tabii ne gelir? Büryan. Büryan e, sabah namazından sonra yenilmeye başlayan, saat ikiden sonra asla bulunamayan çok önemli bir yemeğimizdir. Bir e, tandırımız vardır. Tandırın altında e, kazan kurulur. Kazanın içine su bırakılır. Et o e, buharla birlikte böyle yavaş yavaş ağır ağır pişer ve çok lezzetli olur. O buharla pişen yemek çok da e, sağlıklı ve çok da faydalıdır. Yine o et piştiği zaman o etten damlayan yağlardan sabah kahvaltısında biz avşor içeriz. Ben şöyle diyorum, çok meşhur bir sözüm var. Büryan eskiz çalışmasıdır, sanat eseri avşordur. Tabii Bitlis'imizin çok önemli yemeklerinden biri ciğer taplamasıdır. Biz bayılırız, Bitlisler ciğer taplamasına bayılırız. Biz gastro yakın zamanda inşallah Bitlis'te Hazohan dediğimiz yerde Bitlis Belediye Başkanımızın yakında çok önemli bir hizmeti olacak. Orada bir gastronomi müzesi haline getirilecek. İnşallah orada Bitlis'in tüm yöresel lezzetlerini, çirişinden okçinine, biz tabii okçin deriz. Okçin var, uçkun var, yaylamuzu diyen var, ışkın diyen var. Ee, hem onları mevsimine göre hem çirişimizi, jağımızı, işte hasta olmamızı, kari aşımızı, ondan sonra içli köftemizi e, hepsini sergileyebileceğimiz, büryanımızda sergileyebileceğimiz bir inşallah bir mekana sahip olacağız. E, o mekanla beraber de inşallah gastronomi anlamında da Bitlis'in e, çok önemli bir yere geleceğini de düşünüyoruz.
Sayın Başkan, son olarak izleyicilerimize mesajınız nedir?
Biz e, Bitlis'te on üç belediyenin onunu almış, Yakın zamanda da bir belediye kendi bünyesine, ak kadrosuna katmış on üç belediyenin on birini içinde barındırmış bir il olarak, bir il başkanlığı olarak şunu ifade ediyoruz. Biz her zaman Cumhurbaşkanımızın, hükümetimizin yanında olmaya devam ettik, partimizin yanında devam ettik ve bunun çok çok katkılarını gördük. Bundan sonra da ilimiz Cumhurbaşkanımızın, hükümetimizin, partimizin yanında olmaya devam edecek ve bununla birlikte ilimiz hak ettiği yere yakın zamanda Cumhurbaşkanımızın himayelerinde varacaktır diyorum. Bu anlamda ilimizi misafir ettiğiniz için, ilimizin tanıtımına katkı sunduğunuz için, bu önemli hizmetleri anlatmamıza vesile olduğunuz, yardımcı olduğunuz için ben size de çok teşekkür ediyorum. Kanal yedi ailesine de müteşekkir olduğumuzu ifade ediyorum.